Beyaz örtü olduğunu düşünüyorum. Kenan Bey, bu atmosfer çok başka. Ben beyaz örtü. Beyaz örtüyle kaplı her yer.
Son kararınız.
Son kararım. <laughs> Ay Kenan Bey. Ay Kenan Bey, ben çok heyecanlıyım. Üniversite sınavına girer gibiyim. Kenan Bey, hızlı davranıyorum. Aa, horul horul son kararım. Barajı geçtim. Bu benim için çok önemliydi.
Tabii geçtiniz. 1000 liranız var şu anda.
Evet.
Ne yapacaksınız bu 1000 lirayı?
<laughs>
İyi para.
İyi para Kenan Bey. En önemlisi ben ilk iki soru benim için çok önemli. Düşünsenize şimdi sosyal paylaşım sitelerinde falan böyle çok konuşulan falan. Kenan Bey, benim kararım var. Basketbol demek istiyorum ben. Son kararım.
Peki.
Çok düşünüp aklımı karıştırmayayım. Arpacık kurmusu. A, arpacık kurmusu son kararım.